Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz tekrardan. Fırsat buldum, yine bir video çekmek istedim. Şöyle yeni bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu da topraksız tarım yapıyorsanız eğer bunu yani 12 ay üretecek şekilde yapmanız gerekiyor. Bunun da burada da bölge seçimi çok önemli. Yani şu şekilde, yani bunu Antalya'da yapıyorsanız yazın soğutma yapmak zorundasınız. Yoksa yaz ayında Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül belki de üretim yapma şansınız yok. Eğer böyle diyen arkadaşlar varsa tamamen yalan üzerine kurulmuş bir düzen var demektir orada. Yine aynı şekilde Erzurum, işte Kars, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Anadolu'da özellikle çok pardon. Bunu yapmak istiyorsanız kışın ısıtmak zorundasınız orada da. Yoksa orada da yetiştiricilik yapmanız neredeyse mümkün değil. O nedenden dolayı yani sera kurulumu için destek aldığınız yerlerden yani bir işi yaparken özellikle bu tarım işlerinde böyle 5-6 kez düşünmek gerekiyor. İnsanlar serayı yapayım da ne olursa olsun. Yani bu adamların işi zaten sera yapmak, gübre satmak, üretim yapmak diye ben görüyorum. Kimse formül bile paylaşmıyor. Tamam, formülü ben de paylaşmıyorum da adam bunu tamamen ticaret haline getirmiş. Yani gübreyi de kendi satıyor. Ben danışmanlık veriyor, gübreyi de kendi satıyor. Ben danışmanlık verdiğim yerlerde bütün know-how'umu paylaşıyorum yani A'dan Z'ye. Gübreyi gitsin kendi alsın. İlacı gitsin kendi alsın. Yani öbür türlü etik olmuyor iş ya. Yani öbür türlü gerçekten etik olmuyor. Ya gitsin benim danışmanlık verdiğim adam başkasına da danışmanlık verebilsin. Benim verdiğim danışmanlıklar zaten bu şekilde. Bütün bilgileri verdiğim için isterse kendisi kendi serasında devam eder, isterse başkasına da danışmanlık verebilir. O nedenden dolayı hele ki şu dönemde para çok kıymetli. O nedenden dolayı dikkat edin arkadaşlar. Yani bu tarz şeylere sera kurulumu yaptıracaksanız özellikle danışmanlıktı vesaireydi. Bu tarz şeyler alırken karşı taraf bu işi ne kadardır yapıyor, ne kadar başarılı olmuş. Görüyorum 2-3 tane doğru düzgün ürünü yetiştirememiş adamlar üretime girmiş. Boru üretimi vesaire yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ondan sonra o arkadaşlar da beni arıyorlar daha sonradan da.
Sıkıntı yaşadık. Çünkü adam işi üretim yapmak değil. Göstermelik bir iki tane üretim yapıyor. Ondan sonra işin ticari boyutuna soyunuyor. Bir iki ay üretim yapılır arkadaşlar. Sıkıntı yok. 3 ay da yaparsınız da. Önemli olan dediğim gibi toprak tarımda 12 ay boyunca üretim yapamıyorsanız toprakta yapın bu işi. Çok daha iyi. Bunda çok samimiyim. Onun haricinde bizim üretim devam ediyor. Bugün bizim cumartesi günleri tatil günlerimiz. Cumartesi sevkiyat olmuyor. Haller de kapalı olduğundan dolayı cumartesi günü biz genellikle kontrol yapıyoruz. Drip kontrolleri yapıyoruz. İşte ECPH kontrolleri yapıyoruz. Onun haricinde yarın yüklü sevkiyatlarım, yani pazar günü ve cuma günleri bizim yüklü sevkiyatlarımız oluyor. Onun haricinde rutindeyiz. Fiyatlar hala güzel gidiyor şu anda. Yani beklentilerimizin üstünde. Yani şu anda tanesi 3 lira civarlarında. Yani kasası 18 liraya geliyor. Şu anda da hani aşağı yukarı 1-1.25 bandında mal ettiğinizi düşünürsek ürünleri gayet keyifli bir dönem. Havalar da aşırı sıcak olmadığı için ürün yetiştirme konusunda da arkadaşlar çok fazla sıkıntı yaşamıyoruz. Yani bu ne zamana kadar gider? Yani Aralık ayına kadar ürün yetiştirme ile ilgili çok fazla sıkıntı yaşamayız. Yani sıkıntıdan kastım da şu. Birincisi mantari hastalıklar, nemin çok fazla olacağından dolayı. İkincisi de ürün tabii ki geç büyüyecek. Geç büyümesi demek ürünün. Bir ürünle işte yazın 30 gün uğraşmaktansa kışın bu süre 60 güne çıkıyor. Yani 60 gün bitki sağlığını korumak zorundasınız. Bu belki de 70 günlere de çıktı olabiliyor bazı dönemlerde. Bu işte seranızın ne kadar sıcağı yani sıcağı ne kadar tutabildiği ile alakalı, ısıtma yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz, yanlarınız ne kadar açık, tavan yüksekliğiniz nedir vesaire. Birçok bileşen var. Diğer bir konuyu da yine konuşalım. O da benden danışmanlık isteyen arkadaşlar şu şekilde videolarda her zaman söylüyorum. Birçok bilgiyi zaten paylaşmış oluyorum arkadaşlar. Ama iş teknik boyutlara girdiği zaman bu biraz danışmanlık boyutuna giriyor. O nedenden dolayı benim bir de yatırım danışmanlığı konusu var. Yani pazar fiyatları, senelik fiyatlar, işte bu ürünü nerede satabilirsiniz, ne kadar kar yapabilirsiniz, hangi arazi, yani arazi seçimleri, arazideki suyun niceliği vesairesi birçok konu var. Yani bu işi yapmadan aslında asıl konu bu işi yapmadan önceki fizibiliteniz. Yani bu belki bir ayınızı alabilecek bir fizibilite. Asıl know-how'ın yani %60'lık kısmı aslında burada. Üretim kısmında zaten belli başlı rutinler var. Ama bu işi gerçekten yapmalı mısınız? Gerçekten bu işe para harcamalı mısınız? Beklentileriniz ne? Bizim çıkaracağımız fizibiliteler sizin beklentilerinizi karşılıyor mu? Belki örnek veriyorum. Yani farazi konuşuyorum. Danışmanlığa 10 bin lira veriyorsunuz başta. Bu size yüksek gelebiliyor belki ama İşe girip 200, 300, 500, 1 milyon kaybetmektense başta 10 bin lira kaybetmek gerçekten çok iyi ki zaten dediğim gibi yani bazısına uyuyor, bazısına uymuyor. Bazısı bir dönüm yapmak istiyor. Bir dönümde fizibilite her zaman söylediğimiz gibi zaten istenildiği gibi çıkmayabiliyor. Yani bölgenizdeki fiyatlar, satacağınız kanallar vesaire. Ama bazısında 500 metrekarede çok fazla fizibilite çıkarttığımız zaman verim alabiliyoruz. Geri dönüş sürelerini aşağı çekebiliyoruz. O nedenden dolayı şunu da dile getirmek istiyorum arkadaşlar. Bu ben olur ya da bir başkası olur. Ama bir başkası piyasada zaten bu işi adam akıllı yapan 3-4 tane adam var. Zaten o adamların çoğunu benim videolardan biliyorsunuzdur zaten. Bunun haricindeki arkadaşlara dikkat edin. Onlar kötüdür demiyorum ama dikkat edin. Yaptığı işlere bakın. Bu işleri kaç senedir yapıyor. Biz bu bölgede bu işi yapan 3-4 arkadaşız. En düşüğümüz bu işi 5 yıldır yapıyor burada. 5 yıldır üretim yapıyoruz. Ve dönem dönem video paylaşıyoruz, fotoğraf paylaşıyoruz. Sıkıntılar yaşanmıyor. Bunu her zaman söylüyorum. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Geri kalan işler rahmani. Yani olabiliyor mu sıkıntı? Tabii ki de olabilir. Ama minimum düzeyde olması lazım. Üretiminizi çok fazla aksatmaması lazım burada. O nedenle dolayı dikkatli olalım. Soralım, soruşturalım. Benden de fikir alabilirsiniz. Başkasıyla çalışmayı düşünüyorsunuzdur. Bununla ilgili benden de fikir alabilirsiniz. Ne önerdi size, ne yapmanızı önerdi, nasıl bir çizelge yaptınız beraber vesaire. Bu konularda size olumlu ya da olumsuz fikir beyan edebilirim. Dediğim gibi her şeyde paraya dökmüyoruz. Paraya döksek zaten bu kadar video, bu kadar paylaşım yapmayız burada. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Yine talep, yorumlarınız olursa alta açıklama kısmına Instagram linkimi bırakacağım. Instagram'dan bana DM yoluyla özel mesaj atabilirsiniz. Oradan görüşebiliriz. Şimdilik bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bol üretimli günler diliyorum. Hoşça kalın.